on yedi altı iki bin on beş İkinci akış. Ben bir gözüm, bana Ra denir. Sevgiyim ben, kalemim, başka bir dünyayım ben, senim ben. Eminim ki Rahmanım. Benim erdiğim yer her dirinin hak ettiği bir yer değildir. Beni tohum diye bilen köksüz, güçsüz değildir. Kelamı tohum diye bilen hakikiyetin tahdidinde kendidir. Bugün ben muktedir olan yolu görevlilere göstermek için buradayım. Uluların Kur'an'ında merdiven yoktur. Sevgi yoktur. Kutsal Tanrı yoktur. Uluların kodlarında ışık yoktur. Ölüdür hepsi de. Aha bu. Yakışmaz böylesi bilgiler. Yakışmaz. Bilişi hak eden insan kelamı hak eder. Kötüyü köksüz değil, güçsüz saymaz. Kökü olan da görev taşır. Yedi doğum yaptı dünya. Hepsi Allah'ın levhi kapısından geçti. Birin bilgisini alan her kim varsa yol oldu. Çok mu kolaydı, koklandı dünya, okundu. Sayın bayanlar, ben sizim, bunu bilin. Keşke altın ışığın gücünü herkes görebilseydi. Keşke benim elimin erdiği yeri dinleyebilseydi herkes. Aşığım yok, ışığımda bütüne görev taşırken yolumu kaybetmeme imkan yok. Umut olur ki torbalar dolduğunda bütünün gözü görür. Söyledim, eren kelama erer, yaradan yaşama iner, beden iman eder, bütün kötülükleri aşar, yürüyen bir dünyada koşar. Ben can, hepinizde varlık süren insan. Bu umutla bu çalışmayı yaparken kendi yolunu bulamayanlara sözüm şudur. Bana geri dön, ben senim. Bana geri gel, ben sistemim. Bana geri gel, ayrı gayrı gözetmem. Altın tahtın Kur'an'ı olurum, sevgiyi, saygıyı dillerim. Ama geri dönmeyeceksen kanatlan, kelamda kodlan, tohumlan ve göklere var. Orada senle yeniden birlik kurarım. Ayrılık gözetmem. Ördüğüm dünya ölüleri diriltti. Ben çantamı doldurmam. Dolumlu değilim ben. Olumluyum. Oğul veririm, tohum ekerim. Kemalim ben, halikim, hasatçıyım.
Kibrim olmadığından hikaye de dinletmem. Seyrettiğim her şeyde ekmek olur, yenirim. Seyrettiğim her şeyde yaşarım. Kimseyi göz, söz, gök sayfalanışıyla dinletmem. Bence dünya insan soyuna ışıktır bilinsin. Ve herkesin kendini hak edip dinlemesidir gereken. Boş yol yoktur. Her yolda her diri yolcudur. Ama o yolların birinde koyuluk vardır. İşte o koyuluk yoğunluktur. O yoğunluk bütüne görevlidir. Ben davayı kaybettim dediğimde orada bütün yoğunlukların tohumlarının gözü vardır. Hepsine söz söylerim ki hak etsinler, yaşasınlar diye. Devinimi artırdım. Şimdi sizden daha güçlü bir siz oldum ve sesleşiyorum. Ana kapıyı kapattım. Daha güçlü bir yoğunluktayım. Burası mutlak Kur'an olan ilmin kalemi. Bedenlilerin çoğu burada kelam, kutsal kelam. Ama ne var ki her birinde kapı yok. Bir tanesi benim yolumu kaybettiğini düşündü. Ama ben o, o bensem onun yol kaybetmesi imkanı olmaz. Çatı kurmadan yol olunmaz ama yol olunduktan sonra da kodlanmış ışıkta yoğunluk arttığında her sistem orada kayıt yapar. Bedenliler, ben dünya, hepinize var olan ve buradayım. İyi ve kötüyü hak ettim. İyi ve kötü ikna edicilikten ötedir. Sevgililer, şimdi yaşama iniyorum ve görüyorum. Bilmişim, dünya ışık haline dönüştü. Boş konuşmam, ışık tohum halinde. Dünyanın yolu açık. Rüya boyutlarının gücü arttı. Güçlü bir sayfadayız. Işık katı olarak kontrol edici. Ve bugün artık dünya doğası koklanıyor. Büyüyen dünya güçleniyor. Herkes şunu anlıyor büyümeden. Işığı büyüyor. Ve bu dünyanın ışığı bütünün ilmiyle koklanıyor. Öylesi genişledi ki dünya, kibirden öte bir yaşamda herkeste. Ama öylesi bir genişlik ki bu genişlik tüm zamanları kuşattı. Başka dünya yok diyorum. Her bir dünyayı kuşattı. Bu dünya tek bir dünya oldu. Ama her bir yıldızı koklayarak, tohumlayarak oldu. Doğanın gücü arttı. Hadi buyurun. Bu dünya gerçek güce ulaştı. Nerede bu dünya? Yaradan'ın tanrılık ışığında.
Başka zaman var mı? İnsan sırrıdır ilim. İşte o ilmi bilmek gerek. Başka zaman, başka kapı. Ama hiçbir zaman o kapıda nefes olmaz. Çünkü başkadır o. Ama ben orada olduğumda ora burada olur. Ora bura olur. Bunu bilin. Şimdi canlarım, karakol amiri dünyayı sorguluyor. Bir karakol düşünün. Ama bu karakol fizik olarak yok. Işık olarak mevcut. Orada hakim bir ışık var. O da o karakolun amiri. O hakim ışık bütün ışımaların gücünü tartarak yoğunlaştı. Dedi ki, sevgiyi hak etmeyen varsa yaşamı da hak olmayacak. Ben ona müsterihim ki ilim öğrettim ama o köksüz. Gözü görmüyor. Ben son sözle onu kelama alacağım ve tabularda, toplumlarda, yoğunluklarda tutuklayacağım. Canlarım, bu bir sessizliktir. Her şeyi gözaltına almak, gözaltı hali. Ama sevgi yoksa gözaltı olacak canlarım. Bu bir ışığın kontrol edici yaşam tarafından gözaltı tutulmasıdır. Bunu hepiniz iyi anlayın. Eğer biriniz ben varım ama yaşamda yokum derseniz mutlaka görev taşıyan bir güçlü ilim ışık haline gelir ve onu kontrol eder. Buna siz gözaltı, ben tutuklama derim. Onu tutar. Değerliler. Peki sonra ne olur? Yol açılır. İşte yolun açılışı kapıların açılışıdır. Ve bundan sonraki dönemde daha ışık güçlenmeden görevliler göklerden iner ve herkesin yüceliğinde bütünün gücü olur. Değerliler, bundan sonra daha güçlü bilgi vermemiz şart. Çünkü nerede insan varsa orada yaşam vardır. Ve tüm yaşamların gücü olarak bu çalışmayı yaparken herkesi hak edip kontrol altında tutmak gerekir.
Ben bir yaşamı koklamaktan öte, kodlamaktan ve tohumlamaktan öte onları tutsak etmeyi asla arzulamam. Ama şunu iyi anlayın ki, eğer birisi ben hasatımı yapamadım derse, onun nurunda koruma yoksa onu mutlaka koklayıp, toplayıp, tohumlayıp tutmak gerekir. İşte bunun içindir ki bu yoğun çalışma hızlanarak, artarak görev taşıyacak. Çerçevesiz ve güçlü bir çalışmadır olan. Hepinizin daha iyi anlamanız gereken, çeyrek yüzyıldan beri bu çalışmayı yapan birliklerim, burada bu yoğun çalışmada bütüne gökçe konuşurken herkes de daha net kayıt yapmalıdır. Sanal boyutların gücünü hakikiyetiyle açıklarsak daha net anlaşılır. Başarı dünyanın değil, insanındır. Bunu kesin anlayın. Dünyada olmamız dünyanın başarısı değildir. Yolun başarısıdır. Ve biz bugün bu dünyada yaşamı koklarken, kodlarken ol dedik. Ol. Sevgililer, ölüler diyarı olup kapıları açtı. İşte artık merdiven insan, yaşam insan, yol insan, Türkiye merdiven, herkesten öte bir kalem ve biz o kalem olan nefes olarak çalışıyoruz. Bu yol altın tahtın yoludur ve altın tahtın yolunda olan kelamdadır. Şimdi dince konuşayım, bence konuşayım, sesçe konuşayım. Ben doğayım. Dünya toplumlarının Kur'an'ı olan doğa. Doğa yarında kutsal bir sırdır ama bugün de kalemdir. Ve onun yazdığı mutlaka dinlenir. Aha bu, şimdilik.